Bu sorunun cevabı genel olarak evet. Tabi bunun sebepleri var. Genel olarak denemeler, soru bankaları ÖSYM'nin normalde kullanmadığı formülleri veya konuları da kendi içlerine alırlar. Derler ki bunların çıkma ihtimali var. Ama ÖSYM'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar, ÖSYM genelde belli kalıplar, belli formüller kullanan bir kurumdur. Soru bankalarındaki denemelerdeki gibi normalde çıkmayacak şeyleri kolay kolay sormaz. Bu sebepten siz her zaman çıkan şeylere normalde çalıştığınız için ÖSYM'nin sınavlarında genel olarak denemelerden ve soru bankasından daha iyi yaparsınız. Ha tabii bu pek çok sebebe bağlıdır, pek çok faktöre bağlıdır. Atıyorum bir baş ağrısı yaşarsınız, bir gözünüz akar, bir burnunuz akar, hasta olursunuz, bir şey olur. Bu tabii ki sizin normal zamanda da, yani denemelerde de, normal ÖSYM'nin sınavında da kötü geçmesine sebep olur. Ama sağlıklı bir şekilde gittiğinizi düşünürsek, rutininizi çok günlük rutininizi bozmadan o günde gittiğinizi düşünürsek, genel olarak sizin ÖSYM'deki netleriniz normal netlerinizden 5-6 net fazla çıkacaktır. Çözdüğünüz yayınların zor ve orta olması durumunda tabii ki. Siz sınava kolay yayınlarla hazırlanıyorsanız Yks veya Lgs sınavı da tam tersi bir sonuca yol açacaktır. YKS'de netleriniz düşecektir. O yüzden orta ve zor yayınlarla hazırlanın. Rutininiz düzgün bir rutin olsun. Mümkün oldukça değiştirmeyin. Bunu sınav günü de değiştirmeyin. Yani yediğinizi, içtiğinizi, kalkma saatinizi saçma sapan saatlere çekmeyin sınav günü. O şekilde sizin genel olarak netleriniz ÖSYM'de daha fazla gelecektir.